Şöyle bir düşünün. Bir bilginin doğruluğunu kontrol etmeden sırf ilginç geldiği için paylaştığınız hiç oldu mu? Dijital çağda bu tuzağa düşmemek neredeyse imkansız. Bilgi artık ışık hızında yayılıyor ve bu hızın motoru da yapay zeka. Yapay zeka artık sadece bilgiyi yaymakla kalmıyor, kendi gerçekliğini de üretiyor. İşte bugün bu yeni gerçekliğin perdesini beraber aralayacağız. Yapay zekayı sahte ayna gibi düşünün. Gerçekliği olduğu gibi yansıtmak yerine onu kendi istediği gibi bükebilen, hatta bambaşka bir şeye dönüştürebilen bir ayna. Yapay zeka artık sadece bizim komutlarımızı yerine getiren basit bir araç değil. Kendi başına metinler yazıyor, inanılmaz görseller üretiyor, hatta sesleri bile taklit ediyor. Bu üretken yetenekler son derece ikna edici ama tamamen yanlış bilgiler oluşturmak için de kullanılabilir. Peki, gerçek insanlar bu teknolojiyi nasıl deneyimliyor? Kullanıcılara sorduk. Katılımcıların çok büyük bir kısmı yapay zekayı her gün kullandığını söylüyor. Eğitimden çeviri gibi günlük işlere, sosyal medyadan profesyonel hayata kadar yapay zeka hayatımızın neredeyse her alanına sızmış durumda. Peki ona ne kadar güveniyoruz? Bir yandan yapay zekayı hayatımızın merkezine koymuş durumdayız, diğer yandan da ciddi anlamda şüphe duyuyoruz. Anketimize katılan bir kullanıcının şu cümlesi, yapay zekanın temelsiz olabilen cevapların yarattığı o derin güvensizliği harika bir şekilde ortaya koyuyor. İnsanlar en çok siyaset, sağlık, sosyal medya gibi hayatlarını ve toplumu en doğrudan etkileyen alanlardaki yanlış bilgilerden endişe duyuyor. Bu alanlarda aynadaki en ufacık bir bozulma bile çok büyük sonuçlar doğurabilir. Bu endişenin ne kadar hayati olduğunu ise şu alıntıdan daha iyi hiçbir şey anlatamazdı. İşte bu, yapay zeka kaynaklı yanlış bilginin sonuçlarının gerçek hayati riskler taşıdığını gösteriyor. Yapay zeka yanıldığında, yani ayna kırıldığında sorumlu kim? Ankete göre bu konuda net bir fikir birliği yok. Madem teknoloji hatalı olabiliyor ve sorumluluk konusu bu kadar belirsiz, o zaman çözüm nerede? Ankete katılanların yüzde doksan beşi asıl çözümün daha donanımlı insanlar olduğunda hemfikir. Yapay zeka ne kadar güçlü olursa olsun o sadece bir araç. Doğruyu yanlıştan ayırma, sorgulama ve teyit etme sorumluluğu her zaman bizde kalmaya devam ediyor. Gerçeğin nihai hakemleri bizleriz. Belki de bu sahte aynalarla dolu yeni dünyada sahip olmamız gereken en önemli yetenek, gördüğümüz yansımayı sorgulamak ve her zaman doğru soruları sormaktır.